Merhaba, iki tip reflü olduğunu biliyor musunuz? Birisi açık reflü, doktorlar da hastalar da kolaylıkla tanıyor, ilaçlarını verip önlemlerini alabiliyorlar. Bu reflüde midenin kasının kuvvetiyle mide içeriği, ekşi su yukarı geliyor ve bir acı tat oluşuyor. Ama bir de gizli reflü var ki bununla ilgili şikayetlerinizin tanımlayamıyorsunuz. Çünkü bu reflü daha çok uyku saatinde oluyor. Nedeni mide kapağının gevşek olması. Mide kapağı gevşek olduğu için yattığınızda uzanır pozisyonda, yani mide ile ağzınız aynı pozisyona geldiğinde yer çekiminin etkisi bitince mide içeriğiniz yukarı gelmeye başlıyor. Bunu nasıl tanırsınız? Yemekten sonra öksürük ataklarınız oluyorsa, uyandığınızda boğazınızda metalik bir tat varsa, acı bir tat varsa o zaman gizli reflünüz vardır. Gizli reflünün tedavisi öbür reflüden biraz daha farklıdır ve daha özellik içerir.